En doğrusu hello değil de hello. Evet. Artık Toca Life oynamayacağım. Çünkü A P K yüklemek için her şeyi yaptım ama zor oldu. Dolandırıldım. Ya. Göstereyim mi? Son anda anladım ya. Şimdi her şeyim yerli yerinde. Ama karakterler yok. Evim var da. Evim, evim yok olmuş. Hı. Hı. Neyse. <laughs> Ne demek istediğini hiç anlamadım. Durun bir şeye bakacağım. Ne gelecek acaba? Benim Max kardeşim Max aldığı evler. Şunu aldı. Şunu aldı. Ve şunu aldı. Sonra şunu aldı hanımefendi. Wednesday'in evi deyip. Biliyor musunuz bilmiyorum ama. Bugün herhalde karakter yapacağız. <laughs> Şu. Televizyon açık olsa sorun olur mu? Bakıyorum da bazen. Neyse. Saçsı olsun.
İkinci bölümde bitti. Ay başım döndü lan. Evet, üçüncü ve dördüncü bölüm için takipte kalın, yorum atın ve beğenin. Sizleri
Neyse.
<sighs> Şu olsun. Adı da Defne olsun. Yaptığım videoları da gösteririm. Ay. Ben çığlık atarsam zor olurum.
Ay, iyi ki bir anda gelip de karşımıza çıkmadı. Bunu besleyelim, baksana.
Şöyle yapayım. Mük. Sonrakini de siz isteyin. Bulamasam da benzerini yaparım. Şöyle kıyafetler var. Şöyle. Mesela örnek vereyim şununla. Bak. Şunlar falan olabilir. Neyse şu olsun. Ten rengi istediğiniz gibi. Bay bay aşklarım.